Hey gıt gıt. Buradayım burada. Hayatta kal ve sona ulaş gıt gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gıt gıdımız adam oldu. Bak oyuna direkt başlıyorum, tamam mı?
Adam oldu. Aa, adam oldun artık.
Böyle adam oldu, büyüdü adam oldu. Hayır ya, gıt gıdımıza kıyamadık. Çünkü burada giderken sağa sola çarparak kemiklerimiz kırılacak ve ne kadar çok kemiğimiz kırılırsa o kadar çok para kazanacağız.
Ay şey çok Allah.
Ve kemiklerimizi güçlendireceğiz, daha fazla para kazanacağız.
Çok iyi.
Oyunun mantığı bu.
Aa, çok iyi. Bütün kemiklerimiz.
Bak böyle çat çut çat çut çat çut giderken kırılıyor. Hop. Şansın varsa böyle farklı şeylere yaklaşıyorsun, kırılıyor ve burayı geçemiyor muyuz? Aa, ikinci seviye olmadan geçemiyorsun.
Aa, ikinci seviye nasıl olacağız?
Güzelmiş, güzelmiş, bilmiyorum.
Daha mı fazla kemik kırılması lazım?
Ne yapacağız oyunu bir bakalım. Neredeyim? Ha, buradayım. 6. seviye.
Sen ne yaptın abi?
Sen nasıl yaptın?
Altı kafa çıkarsın.
Bak burada artı kafa çıkarmış. Burada kemiklerimizi güçlendirebiliyoruz. Burada ne yapıyor?
Evet.
Epik ödül alabiliyorsun. Gruba katılırız, beğeniriz, problem değil. 10.000 paraya farklı materyal açabiliyormuş. O da çokmuş ya. %10 para arkadaşını davet et diyor. Burada 800'e 2 kafalı olabiliyorsun. Demek ki böyle böyle güçlendiriyoruz. Şuradan bir epik şeyimizi almaya çalışalım canlar. Bakalım epik olarak ne verecek? Aa, şurada pardon.
Evet.
Ne verdi epik olarak? 4 gold. Nasıl? Ne işi? Gold ne?
Aa, biz gold olduk.
Aa, gold olduk ama 4 gold ne?
Şeklimiz değişti.
Gold ne işe yarıyor burada? Malzemeler 12.
Bak şunlar değil mi?
Neyler?
Bak şuradaki şey sarı olan.
Sarı olan da o Robux'lu. Ben anlamadım canlar ya. Buradan sanırım kemiklerimizi güçlendirip daha fazla para kazanmaya çalışacağız. Artık bazı kemiklerimiz kırıldığında daha fazla para verecek.
Şimdi belki bu altından kemikleri.
Aa, altından o nasıl ya?
3 oldu.
Azaldı, 3 kaldı. Niye öyle oldu? Altın olarak kayıyoruz şu an.
Evet.
4 kere altın olarak kayma şansımız var.
Kayabilirsin.
Ama altın olmanın avantajı ne?
Anladım.
Çarpı mı verecek?
Daha çok param getirecek.
Mesela 120 ne olacak? Çarpı mı verecek? 129.
3'le çarptı.
Çarpı 3 veriyor. Keşke daha sonra alsaydık ya. Oyunun başında değil. O çok kötü oldu canlar ya.
Aynen.
Oyunun sonuna doğru alsaydık.
Biz bunu biraz bırakamıyor muyuz? Kalan 3'ü sonra kullanamaz mıyız?
Aynen, keşke sonra yapsaydık canlar. Neyse bir daha deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. En azından oyuna hızlı başlamış olduk.
Ya biz hep böyle yapıyoruz biliyor musun ya?
Öyle düşün. Başında gereksiz kullanıyoruz ya. İlerleyen seviyede. Gerçi başı da hızlı başlamış gibi bir şey olacağız. Şu an güzel. Oradan güzel. Buraya çarp güzel. Oradan kafayı vursaydık daha iyiydi.
Ve çarpamadım. <laughs>
Normalde böyle şeylere daha iyi demezsin ama bundan daha iyi de olmasının sebebi daha fazla.
Bu oyun o yüzden.
Bak şu an çok güzel. Güzel para, güzel para, güzel para. Ve bir şey söyleyeyim, mutanta geçeceğiz.
Harika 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 harika.
Direkt mutant çarpı 3 verir bence yine.
Ve verdi.
Çarpı 3 verdi ya, kostümünle alakalı alabiliyorsun. Bu çok güzel canlar.
Yeni skor.
Şu an çift kafa olacağız. Mutant.
Çok iyi.
Aa, 4000 paraya altın duruyor.
Altın gitti mi?
4000 para yaparsak makarna oluyoruz. Makarna ragdoll. Güzel, altınımız da var. Şu kalanlarla şunları güçlendirelim.
Bunlar yapışık ikizlermiş. <laughs>
Süper, aynen öyle bir şey oldu biliyor musun? Ve şu an seviye 2 olduğum için ikinci kısmı da geçeceğim. Altınla birlikte bence bayağı ilerleyeceğiz.
Hop.
Ya oyunda amacım malzemeleri falan çıkarıp böyle fazla para kazanmaya çalışmak.
Oh, oh, hey, oh.
Güzel, çarp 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 çarp. Güzel, ikinci kısmı da açtık ya, bence çok güzel para kazanacağız.
Bir.
Ya direkt 4000'i de görebiliriz biliyor musun? 1000 parayı görürsek 3 ile çarpılıyor, 4000'i de görürüz direkt.
Uhu, Biraz daha çarpmamız lazım. Hemen geldik. Çok geldik.
Direkt makarna ragdoll olarak başlayacağız.
Hemen geldik.
İki güzeldir inşallah. Güzel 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 güzel.
Oo, çok iyi.
Çok hızlı fırlatma, atma ya.
Hop, at bizi, at bizi, at bizi.
Çok hızlı fırlattın.
Bu tarafa at ya.
Çok hızlı fırlattın. Gereksiz burada geçti. 1000, 3000.
Çarp.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Bu 3000 paranın hepsini harcamazsam yine 1000 para kazanacağım aşağı yukarı.
Hı.
Ama 4000 niye alamayacağım? Burada 3000 parayı harcarsam bunlarla birlikte daha fazla para kazanma alacağım ve daha fazla para gelecek. Yani daha fazla para kazanmak istiyorum.
Evet. Kaç olduk?
Vay, seviyeler bayağı yükseldi canlar. Yani bilek kemiği falan seviye 5, seviye 7, bilek kemiğini seviye 7 yapmışız. Mesela şuradan kaysam yine mi tam ortadan götürüyor? Yo, buradan gidiyorum sanırım. Nereden kayarsan o taraftan gidiyorsun.
Evet.
Yani şuradan daha fazla...
Hayır.
Hayır ya, hayır ya, hayır lütfen.
Hayır. Boşa gitti.
Boşa, ay gitti mi? Gitti.
İnanamıyorum.
Gerçekten boşa gitti.
Atla bakayım.
Gerçekten boşa gitti altınımız. Yo, altın diyor aslında. Çarpı 3 şu an tam çarpı 3.
Ya ama bir tanesi boşa gitti işte.
Sanki bir tanesi boşa gitti ya.
Ayağa bir kalk, göster bir şu yatış halimizi gösteriyorsun.
Boşa gitti. Şaka gibi, nasıl? O imkansız bir şey oldu biliyor musun?
Oldu, durdu.
Ya imkansız yapayım desen, durdurmaya çalışsan durduramazsın. Çok kötü oldu canlar ya.
Buradan atlasam dedin, atladın.
Ve yanlış yerden atladım. Demek ki o garip şeyler yapmaya çalışmış. Biraz önce 1000 para gelmiş. Sanki 1000 para gelmeyecek gibi biliyor musun?
Ay uçtuk.
Yo, daha fazla gelecek. Daha fazla gelecek.
Şuradan uçsak mı acaba? Bir yerde takılı kalmak istemiyorum.
Bence de bir yerde takılı kalmıyor. Çok zor olan oldu ya.
Evet ya.
Neyse 4 çarpı 5 olursa 4000'i geçtik canlar. Ya çarpı 3 olursa 4000'i geçtik. Çarpı 3 yap.
Hadi. Evet.
Ah çok güzel. Tamam, 5000 para altın, artık altın şey yapamayacağız.
Sanırım bu sondu.
Altın olamayacağız.
Gri geliyor, evet.
Gri geliyor ama makarnayız. Çok iyi canlar ya.
Artık makarna olduk.
Çünkü parayı harcayabileceğim başka bir yer yok. Bak buralarda harcayan 2500 %80. Açtım zaten ben makarnayı. Niye bir daha makarnayı açayım ki?
Yani hala hazırda açık olan bir makarnayı.
Çok güzel. Şu 300'müş canlar. Şunu alalım. Şu da 300'müş. Hepsini eşitlemeye çalışalım. 6, 6, 7. Tamam, şunu da alacağım. Yapacak bir şey yok. Kaburga kemiğimiz de gitti. Solucanım makarna falan değil ya. Orta güzel.
<laughs> Bildiğin solucan.
Acaba bunda daha mı fazla para kazanacağım da bu daha dümdüz aslında.
Yani aynen, bunu çarpma ihtimali daha az değil mi?
Bence de daha az ya. Baksana şu çarpmıyor.
Yani makarna falan olsan da.
Ya bunun bileği yok. Var mı bileği? Var sanırım.
Yok.
4 falan veriyor.
Neresi bilek?
Bilek 44 veriyor. Bilmiyorum ama iyi para geldi biliyor musun? Çarpı 3 bundayken olsaymış çok iyiymiş.
İşte ya yanlış kullanım.
Yanlış kullanıyoruz ya. Hadi dur durma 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 durma.
Evet.
Ama bak şuralarda bir yerlere çarpmanla. Bu var ya düz giderken çok çarpıyor solucan olduğu için. Bak pıtı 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 yapıyor.
Nasıl? Pıtı pıtı pıtı.
Bence düz bu tırtıklı yerlerde bu çok güzel para kazanıyor. Ama bu daha çok takılabilir.
Tırtıklı yerlerde evet.
Bu çarpı 3 olsaydı çok güzel olacak da. Parayı ne yapacağım şimdi mesela canlar?
Ne alabiliyoruz?
3000 param var. Bence şu an şunları güçlendirmem gerekiyor.
Diyorsun.
Yani şu an alabileceğim başka bir şey yok ki oyunda.
Tamam. Sadece en son makarna mıyız yani?
Bu yeniden doğuş zaten. Yo makarna değil. Burada farklı bir şey var. Sümüklü ragdoll.
<laughs>
Saçma bir şey koymuşlar canlar oraya da ben bence şunları güçlendirmem lazım. Bak örümcek falan var.
Abi bunların getirisi daha mı fazla şimdi şeklimiz değişince?
Tabi tabi şekille de alakası var. Bak şu an tüm parayı harcadım. Ya şu an daha fazla para kazanıyor olmam lazım. 2500'lü ya şu an daha fazla kazanacağım bence. Ya hızlanmalar mantıksız gibi geliyor ya. Çünkü yavaşken daha çok yere çarpıyorum.
Evet.
Ya hızlı çarptın diye fazla para vermiyor.
Evet.
Bak şuradan çok iyi kazanıyorum bak, görüyor musun? Tık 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 tık.
Her çarptığımız yerden birer tane.
Ve 2500 bence buradan çok rahat geçerim canlar. Dur yavaş yavaş oraya çarp buraya çarp biraz yavaş.
Ay altın gidiyor.
Çünkü yavaşladıkça daha fazla kazanıyorum. Bak şuradan çok iyi kazanıyorum. Durma ya.
Hayır ya.
2700 daha yarısında durduğum halde bence burada daha fazla verecekti.
Yavaş yavaş dedin.
İşte 2700 var, biraz daha güçlendirelim. 7. seviye 9. seviye olmuş. O nasıl olmuş ya? Bunu bir daha yap.
<laughs>
Ha, hepsini 9 yapalım. 10 oldu orası.
Tamam. O
Oraya yanlışlıkla 10 oldu canlar. Ne alacağım şu an? Ama o 29.000 biriktiremem ben böyle böyle.
<laughs> Bir solucanla devam o zaman.
Aa 3 olmuş. 3. Ya 5 lazımdı. O da olmaz.
Ne 3 oldu?
Seviye 3'e çıktım da bir işe yaramadı 3'e çıkmam.
Allah. Neden ki?
Şu an bakalım sona kadar ulaşabilecek miyiz? Çok gelmiyor ya. Solucan olmanın şöyle bir avantajı var. Her yerin çarpıyor, para alıyorsun. Ya çok fazla para alıyorsun.
Evet.
Bence solucan olmak o yönden avantajlıymış.
He. Demek iyi diyorsun.
Ya toplu para. Bir an 2500 yaptık bile ya. Baksana şu an çarpı 3 çarpı 5 falan almam lazım o benim. Nasıl alacağım bilmiyorum.
Ya evet, o çarpı 5'leri altınları nereden değiştiriyoruz?
Ya bak şu 3 olsaydı ya ya.
Biraz önce materyalini değiştirme yeri var diyordun.
Tam materyal yok ama. Yeni materyalim var mı ki benim? Ya benim 5. seviye olmam lazım canlar. Benim materyalim var mı acaba? Şurada bak materyalim yok. Malzeme nereden alıyorum? Unlock material. Bunu açayım mı ya? Açtım zaten.
Nereden alacağız materyali?
<coughs> Aa rastgele çıkıyor. Bunun malzemelerini alıyorum.
Altın.
Epic çıksın.
Hü.
Aa, lastik oldu.
Lastik olunca ne oluyor?
Aa, bir dakika, anladım. Buna materyal aldım bir tane. Şimdi kayınca çarpı kazanma ihtimalim var ama altından azdır yani. Çarpı 2 falandır.
O yüzden diyor materyal değiştir.
Ve indirim varmış onda. Aynen, indirim varmış.
<laughs> İndirim var mı?
Ya 12.500 yap, bir tane daha çarpı alabiliyorum. Ve her değiştiğimde sanırım bir tane alabiliyorum.
İndirim var.
O güzelmiş.
Gel vatandaş gel.
Ya biz onu sonradan öğrendik canlar ya. Onu bilseydik çok güzel olurdu. Bu çarpı kaç verecek mesela?
Bilemiyorum ki.
%3,5 olan olsaydı çok güzel olurdu.
Öyle bir şeydeyiz ki şu an. Hem lastiğiz hem solucanız.
Hem pembişiz. Garip bir şey oldu da bilmiyorum ya.
<laughs> Aynen.
Sonuna kadar gittik bence. Güzel, 3900 çarpı kaç verecek mesela?
Sonuna kadar geldik.
Çarpı önemli. Vermedi.
Çarpısı yok.
Ya bunun çarpısı yok muymuş? Tipi mi böyle oldu? 7500. Sanırım onun çarpısı yokmuş. Aa, giderken zıplama çalışıyor muydu? Şaka yapıyorsun.
Ciddi olamazsın ya.
Çalışıyor gibi. Çalışmıyor.
Ha, o gezerken zıplıyor.
Gezerken çalışıyormuş.
Altınları görünce içim acıyor. Hele bir tanesinin boşa gittiğini.
Aynen. Ya şu an bir şey boşa gidiyor canlar. Zıplama yapamıyorum bence. Kendisi otomatik zıplıyor. Ve dümdüz gittin ya sona kadar. Sağ olasın.
Ellerine sağlık.
Bence şuralardan olsa var ya çok güzel kazanacağız. Bölümde az para aldık ya. Bölümde az para gibi yani.
Ya işte.
Bilmiyorum. 5000'i falan görüyorduk. Normalde göremedik.
4 küsür.
Yani 4200 de fena ama fena değil canlar. Oyun güzeldi. 29.000 yaptığımızda devamını getirebiliyoruz. Veya burada mesela o parayla şöyle tipimizi güçle, 10.000 paraya da iyi güçlenirsin ama bak.
Bayağı.
Seviye aldım hepsinden. Ya seviye kaça kadar çıkarttık canlar? Seviye 13'e falan çıkmışlar. Hepsi de 13 olmuş aynı anda.
Aynen netlemişiz.
Oyun çok tatlıydı. Devamı gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.